Gerçek hayattaki erkekler. I'm a fictional man.
Asiktir.
Nasıl Hazreti Muhammed Mekke'de tebliğde bulunduğu zaman kaç kişi ona biat etti Ethem arkadaş?
O nasıl bir soru?
Ha, bir yılda ancak kırk kişiyi buldu. Biz, biz hiç olmazsa biz kırk bin kişiyi bulduk. Hazreti Muhammed'den çok ileri bir noktadayız.
<laughs>
Body, I really like your body. I really wanna get naughty. I think you're such a hottie. Slow down.
Olabilir böyle şeyler ya, olabilir. Ayberk.
Ya oğlum. Bir şey diyeceğim, böyle bir şey yapmışlığım var biliyor musun Eray?
Sensin işte orospu bu zaten. Onun... O?
Siz beyefendi kaç para kazanıyorsunuz? Paranız var mı? Yok ya, öyle öğretmenim var. Senin aile kazandığını ben bir gecede kazanıyorum.
Aklımı karıştırdı.
Canımız. Aç kapayı. Türkçeyi öğrettim ben buna vallahi.
Aç kapayı.
Canımız. Kapat lan kafayı.
Eleman benim gibi oynuyor. Bu video ne kalitesiz ya. Dakika kaçtaydım ben ya? Daha eş şey gelmemiş. Heh.
Glock talk, big t-shirt, Billie Eilish. Watch on my wrist, but I want that diamond.
Timing'e bak.
Crazy when I pull up, it's
This art is fucking shit.
Hey.
Sorry guys. Sorry, I didn't turn it down, sorry.
Bitch, I'm stylish. Glock talk, big t-shirt, Billie Eilish. Watch on my wrist, but I
Oha.
Bu hangi süper kahraman?
Ne oluyor oğlum?
FIFA yirmi üçteki yenilikler. Karşınızda kadınlar kulüp futbolu. Kimsenin umurunda değil. Çifte FIFA World Cup.
Ben on milyon dolara s**tirmem derse yalancıdır. Onun kalıbını s**eyim. Aa bak adam yüz dolara bile veririm demiş. yüz liraya s**tirim. Oo.
Param verecekler bir daha amına koyayım.
Chat'te rekabet var, fiyatlar çok düştü. beş T L ana s**eyim. Chat'te çok büyük rekabet var.
İnanın ki bu tür söylemler e, gerçekçi değil. Yani göndermemiz mümkün değil arkadaşlar.
Bakın böyle yapıyordu sürekli.
Ama biz Türk ve Kürt olarak mesela Çanakkale'de yedi milleti göndermişiz. İki tanecik milletin lafı mı olur?
Ha?
Bak oyun bitmeden beni dinle bir. Ben İstanbul Üniversitesi'nde hukuk okuyorum. Bak iyi dinle beni. Adım İrem. Adım İrem. on beş yaşındasın, dinle beni.
Abi bak bana kalkmasan son on üç saniye. iki, bir, sıfır. Senin ananı
Sizin bir ilişkiniz ortalama kaç dakika sürüyor?
Kimin?
Benim mi?
Genel mi?
Evet evet.
Ön sevişme dahil mi?
Evet.
Ön sevişme dahilse bir saati buluyor.
Çok uzun. Ya bu arada yani devam edemiyor İllallah ediyor.
Abi, ya. Oğlum ben bir saat dizi izleyemiyorum amına.
Yani kadın illa
Ana.
Konya uyan artık. AK Parti'ye oy verme.
Alakam yok.
If I can't have you, no one can.
Zargana.
Ne oluyor lan?
You from Romania too?
Nah.
Where you from?
I'm from Palestine.
Are you from Pa? Free you! Free you!
I know, free Palestine!
Free your daddy! Free your mama!
You're the best streamer out there.
Thank you, bro. Are you in jail right now?
İsrail gelse dese ki size.
Bak.
Sizin mi canınızı alayım eşinizin mi dese kimi tercih eder?
Benimkini al. E benim alsın.
Neden abi?
Kendimi.
Neden efendim?
Benim canımı alsın.
Neden?
Kendimi. Evet.
Seninkini alsın. Eşimiz olur mu eşimiz? Eşimiz olmazsa biz adım atabilir miyiz yani?
Kiminkini alsın.
Eşiminkini.
Al götür derim hem onu. Eşimi derim. Eşimi.
Sevgilimi. Sevgilimin. Ağzına sıçılsın onun.
I hear shots! Okay, ma'am, calm down. What kind of shots?
Kemerlere bağladık.
Bitch, I'm stylish. Glock talk, big t-shirt, Billy. Watch on my wrist, but I want that diamonds. Niggas talk crazy when I pull up in sight. Mile high, run.
I almost got a piece of myself. I don't need a hand to hold, even when the night is cold. I got that fire in my
Yeah, life is like a motherfucking yeah, put my dick in your bitch, playing.
Oğlum bu şarkıyla ne gitmiş lan video?
Aramadım ama bilir o beni.
Ya bu şarkı Instagram o videosundan sonra ciddiye alamıyorum ya.
Bana acımadı ama
Sever o beni.
Siker o beni.
Çağatay. Bunu yapan Çağatay Akman'dır. Teşekkürler.
Ama bulur o beni.
He.
Bana acımadı ama
Alo.
Sever o beni.
Karşıma geçsin, göğsüme vursun ben.
Wankster'e Banep Banep galiba. Katres, Gerçek Kral, Before Zebro'yu.